Bittu? Bittu, ne oldu?
Aha, teyze, teyze bir şey ister misin? Her şey yolunda mı teyze?
Bittu, sen de mi uyuyamadın?
Teyze, ne zaman gözlerimi kapatsam Madhu'nun yüzünü görüyorum. Şimdi ne durumdadır? Kim bilir başına neler geliyordur.
Bittu, zaten çok iyi değilsin. Eğer bu şekilde uyanık kalırsan daha da hasta olursun.
Teyze, Madhu doğru olanı yapmadı. Ben bu yüzden kendimi suçluyorum hep. <laughs> Çok moralim bozuluyor. Beni hapisten çıkardı. Şimdi kendisi hapiste sürünüyor ve yanında birinin olup olmadığını bile bilmiyorum. Tek başına ve yanında hiç aile ferdi yok. Neler yaşıyor, neler yapıyor acaba? Onu çok, çok merak ediyorum teyze.
Madhu'nun yanına gidip onunla kalacağım.
Ama teyze, ne kadar? Orası kocasının evi. Orada ne kadar kalabilirsiniz? Bu soruna mutlaka kalıcı bir çözüm bulmamız gerek. Kalıcı bir çözüm. Beni anlamaya çalışın.
Bittu, benim bu dünyada senden başka kimsem yok. Biz de yalnızız. Onlar çok güçlü. Onlarla nasıl savaşacağız?
Teyze, inançlı ol. Kendi evlerinde güçlü olabilirler. Benim de çok fazla cesaretim var teyze. Patronum kahraman Arkey hala binlerce hayranının kalbinde yatıyor ve bugün bile hayranları patronum Arkey'i çok seviyorlar, hem de gerçekten çok seviyorlar. Bak teyze, bugün için çok güçlü, zengin ve etkili insanlar olabilirler. Ama gidip hepsiyle konuşacağım ve onlara bakın kahramanınız Arkey'in kızına neler oluyor diyeceğim. Kesin yardım ederler. Teyze, ben buna inanıyorum ve sen de inan lütfen. Ve onların yanına gideceğim, onları bulmaya çalışacağım. Şimdi size kesinlikle söz veriyorum ve siz de lütfen inançlı olun.
Bay Chopra telefonumu açmıyor. Eskilerden kimse telefonlarıma cevap vermiyor. Bu nasıl olabilir? Ne garip.
Bittu, 20 yıl insanları değiştirmek için yeter. Yardım beklediğin bu insanlar seni tanımazlıktan gelip eski dostlukları unutuyorlardır. Artık bırak Bittu. Unut gitsin.
Teyze, bir şey söyleyeyim mi? Şu anda tek bir yardım eli bile bize ümit ışığı olurdu. Bu da hayatı tekrar yaşamaya değer kılar ve teyze, ben sadece deniyorum ve denemekte hiç yanlış bir şey yok. Şimdi bu kadar uzun süre geçince telefonumu kaybetmiş olabilirler ama onlar da numara değiştirmiş olabilir. Teyze, onlar bu şehirde iyi tanınıyorlar. Artık çok ünlü oldular. Evlerine gittiğim zaman kapıcılar beni içeri almıyorlar. Bana izin vermiyorlar ama tekrar gideceğim, tekrar gideceğim, defalarca gideceğim. Ve onları görmeden pes etmeyeceğim. Onlara patronun kızı Madhu'nun içinde bulunduğu durumu anlatacağım ve ellerinden geldiğince bana yardım edeceklerdir. Biliyorum ben bunu teyze. Ben bunu inançla denemeye devam edeceğim.
Allah'ım, daha hastalığın iyileşmedi. Sen oraya buraya koşturmaya başladın. Peki bunu neden yapıyorsun? Sen yine bu insanların kölesi olmaya başladın. Sürekli bu insanlara kölelik edip duruyorsun. Bana şunu söylesen. Bu savaşı kime karşı veriyorsun? Seni hapisten çıkaran Raja'ya mı? Eğer ona karşı bir şey yaptığını hissederse seni hemen hapse geri yollar. Geldiğin gibi gidersin.
Lila, hemen saçmalamayı kes. Utan biraz. Sürekli ağzından zehir akıyor. Hapiste senden uzaktayken çok mutluydum ben. Ama teyzeyle Madhu'ya ne kadar kötü davranıyor olabileceğini, onlara yaptığın işkenceleri düşünerek hasta oldum. Beni anladın mı artık? Lütfen uzak dur bizden.
Aman Allah'ım. Şimdi her şeyin suçlusu ben mi oldum yani? Hiçbir koca başka insanlar yüzünden karısını böyle suçlamaz.
Hah. Şimdi anladım. Bu büyük anneyle torunu seni bana karşı kışkırtıyorlar. Beni bu evden attıracaklar, sonra da evime yerleşecekler. Bütün amaçları bu işte.
Saçmalamayı kes ve buradan defol hemen.
Bittu?
Teyze, lütfen beni affet.
Hayır, hayır Bittu.